Otomobil meraklısı Ardal kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. İkinci el ve sıfır otomobillere dair an ve an son dakika gelişmelerle karşınızda olmaya devam. Evet arkadaşlar, Uzak Doğu'dan daha önce ülkemizde satışı gerçekleşen ve istediği satışlara ulaşamayıp pazardan çekilen Chery'nin arkadaşlar süper ucuz sedan modeli Türkiye'ye gelecek mi haberleri çıkmaya başladı. Chery Çin'in en büyük otomobil üreticilerinden biri arkadaşlar. Hatta Çin'in en çok ihraç edilen araba markası unvanına da sahip aynı zamanda. Çin'den gelen açıklamaya göre otomotiv devi 2022 yılının sonlarına doğru yeniden Türkiye pazarına dönüş yapacağı söylentileri had safhaya çıkmış durumda arkadaşlar. Üstelik bu defa beğenilerini de fazlasıyla dikkate alıyor gibi gözüküyor tabii ki vatandaşların. Çünkü Chery yıl sonuna kadar doğru satışa sunacağı 3 modelin de SUV olanlardan seçmiş. Yani 3 tane SUV modeliyle Türkiye pazarına gelme ihtimali var. Öte yandan Anakarada da çalışmalarını sürdüren marka bugün yeni sedan modelini de resmen tanıttığını görüyoruz arkadaşlar. Her ne kadar tıpkı ülkemizde olduğu gibi dünya genelinde SUV ve hatchback arabalara olan talep artarken sedan modellerine olan ilgi azalsa da Çin bu durumda hiç öyle olmadığını gösteriyor arkadaşlar. Sedan arabaların da ön plana çıkacağını gösteriyor. Yapılan çalışmalarla Çinlerin halen ilk tercihin sedan araçlar olduğunu gösteriyor ki bizim ülkemizde de arkadaşlar sedan araçlar biliyorsunuz daha fazla ön plana çıkıyor. Son zamanlara doğru SUV'ların daha çok karşımıza çıktığını görüyoruz. Chery yakın kaynaklardan gelen bilgiler dahilinde arkadaşlar şirketin modeli anakara dışına satışa sunmayı düşünmediğini, sedan modelinde olması muhtemel söylentilerin arasında Türkiye'ye gelecek olan Chery modeli hakkında arkadaşlar daha detaylı ve net bilgiler oldukça biz de sizinle paylaşmaya devam edeceğiz diyerekten kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Diğer videomuzda görüşmek üzere.